Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Yayınlanan son bölümlerinde yaşanan hareketlilik dizimizdeki heyecan fitilini ateşlemiş durumda. Mehdi'nin Zeynep'in peşine düşmesi ve onu bulmasıyla heyecan doruğa çıktı. Mehdi saplantılı bir aşık gibi kendisini Zeynep'e anlatma pahasına kaçak durumuna düşmüştü. Zeynep'i bulan Mehdi şimdi ne yapacak? Ne olursa olsun Zeynep'le sakin bir ortamda konuşmak isteyen Mehdi Zeynep'i kaçırır. Yaptığının büyük suç olduğunu bilse de af dileyip kendini Zeynep'e affettirmeye kararlıdır. Bu arada Barış herkesi ayağa kaldırır ve Zeynep'in bulunması için elinden geleni yapar. Zeynep Mehdi ile yalnız geçirdiği zamanlarda önce korksa da Mehdi'nin kendisine zarar vermeyeceğini anlar. İkili arasında geçen bu zamanda birçok defter açılır ve özürler dilenir. Zeynep'le geçirdiği bu zaman diliminden sonra Mehdi kendisini bekleyen sonu çok iyi bilmektedir. Kısa bir süre sonra da Mehdi Zeynep'i evine bırakacak ve teslim olacaktır. Sizler dizimizdeki bu gelişmeler hakkında neler düşünüyorsunuz bize yazın. Beğeni ve yorumlarınızla dizimize destek vermeyi unutmayın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.